Pratik oğlum. Oğlum Ayu'ya iyi bakın, tamam mı? Yemesi gereken şeylerin bir listesini yaptım. Sadece onları yedirin, tamam?
Tamam anne.
Aa, pratik bir şey daha var. Ee, Paridi doktor randevusundan döner dönmez Ayu'yu aşı olmaya hastaneye götürmemiz gerekiyor. İkimizin de ne kadar dikkatli olduğunu çok iyi biliyorum ama... Ama lütfen Ayu'yu bir saniye bile yalnız bırakmayın, olur mu? Çünkü o...
Yenge, endişelenme lütfen. Paridi ile birlikte ona iyi bakacağız.
Evet, bu arada bu Bhopal'e ulaştıktan sonra bize haber vermeyi unutmanız anlamına gelmiyor.
Ne? Merak etme, endişelenecek hiçbir şey yok Yaş. Ben her şeyi anladım.
Neyi anladın?
Şunu anladım. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Anlatabildim mi? Yani diyorum ki herkese söylüyormuş gibi yapıyor olabilirsin ama aslında Arti'ye mesaj veriyorsun.
Hayır, yanlış anlıyorsun.
İçin rahat olsun. Arti seni günde on beş kere arayacak, tamam mı?
Tamam Yaş. Şimdi sana gelelim. Önemli dosyaların masanın sağ tarafındaki üst çekmecenin içinde, tamam mı? Ve ilaçların da aynı tarafta ikinci çekmecede. Çorapların giysi dolabının en alttaki çekmecesinde ve ayakkabıların cilalandı. Bütün gömleklerin ve tişörtlerin ütülendi ve iç...
İç derken?
İç çamaşırların olması gereken yerde.
Ee, Arti bak ne diyeceğim. Hepsini bir kutunun içine koyduktan sonra gitsene.
Aslında ne biliyor musun? Pratik baksana. Onun da aşı olmaya ihtiyacı var.
Aa, evet doğru yenge.
Tamam Arti, Yaş eşyalarını bulabilir. Hadi gidelim. Geç kalıyoruz.
Bence bulsun ya da bulmasın ama en azından telefon etmek için bir bahanesi olacak, değil mi?
Tanrım sen büyüksün. Eşyalarımı topladım. Ne kadardır kapının önünde bekliyorum. Şu Yaş ve Arti yüzünden uçak bizi almadan kalkacak. Biz de burada kalacağız. Hadi.
Görüşürüz hala.
Evet görüşürüz. Gelin.
Yaş, kendine iyi bak.
Gidelim.
Hadi gelsenize.
Onu ben alırım.
Arti, seni özleyeceğim.
Yaş. Seni özleyeceğim.
Hmm. Aman da aman. Ayu bezini de değiştirmiş. Ayu hazırlanmış. Şimdi aşı olmaya gidiyoruz. Ağlama, tamam mı? Benim ayım çok uslu değil mi? Ve annesini bırakıp hiçbir yere gitmeyecek. Hep annesinin kucağında duracak. Değil mi?
Paridi, herkes gitti ya, çok gerginim. Ayu'yu tek başına idare edebilirsin değil mi?
Evet, idare edebilirim.
Hem bunda gergin olacak ne var ki?
Ha, baksana Pari, bu konuda ikimiz de tecrübesiziz. Ne sen çocuklar konusunda deneyimlisin ne de ben.
Endişelenme Pratik. Arti yengem bana her şeyi anlattı. Baksana, burada liste bile var. Hadi listeyi al. Aa, dört sayfalık bir liste. Yapılması gereken her şey orada yazıyor, değil mi?
Hmm. Pari baksana, bence Arti yengem öğretmen olmalıymış.
Değil mi? Aslına bakarsan Arti yenge benim öğretmenim sayılır.
Yani sen Arti yengenin asistanısın ve Arti yenge de senin öğretmenin değil mi?
Evet.
Hmm. Bak ne diyeceğim Pari, o zaman öğretmenini hayal kırıklığına uğratmayacaksın değil mi? Yani eğer kötü bir öğrenci olursan öğretmenin bundan hoşlanmaz sanki. Doğru mu?
Tabii ki hoşlanmaz. Ama ben Arti yenge gibi iyi bir anne olduğumu kanıtlayacağım. Değil mi oğlum? Anladınız mı Bay Pratik Sindiya?
Hmm. Çok iyi anladım Pari. Oğlum, baban bir zamanlar annenin göz bebeğiydi. Ama sen geldikten sonra beni unuttu. Pari, söylesene bana en son ne zaman seni seviyorum demiştin?
En son... Hmm. A...
Bunda bu kadar düşünecek ne var Pari? Şimdi söyle. Tatlım seni seviyor. Bu kadar.
Değil mi? Çok kolay.
Evet.
O zaman tatlım seni seviyorumla birlikte tatlım beni öp diyorum.
Vay canına. Bu kulağa çok güzel geliyor. Yani bu çok harika olur. Tamam. Bekliyorum Paridi.
Seni seviyorum tatlım.
O neydi Paridi?
Neden? Benim tatlım o. Sen değilsin.
Bayım, duydunuz mu? Annen eskiden bunları bana söylerdi. Sen geldikten sonra beni unuttu. Ben her şeyi biliyorum. Hey, ne oldu? Sen de mi gülüyorsun? Gül bakalım. Sen de babana gül.
Tatlım. Babana söyle üzülmesin, tamam mı? Ona de ki ilk aşkı ve annenin ilk kahramanı sensin. Hem sen daha yeni geldin değil mi? Ama annen seni çok çok seviyor. Seni seviyorum tatlım.
Vay canına. Duydun mu? Ben de seni seviyorum Pari. Pari, burada park etmek yasak. Sen Ayu ile tek başına gidebilecek misin?
Evet, giderim. Ben Ayu'yu alır giderim, sen merak etme. Ayu annesinin yanında. Ona bir şey olmasına izin vermem.
Dikkatli ol. Görüşürüz.
Ayu'yu bir kez daha yalnız bırakarak çok büyük bir hata yaptın Arti. Bana küçük düşürülmemin intikamını almak için bir fırsat daha vermiş oldun. Şimdi göreceksin. Bu büyüklüğünün bedelini çok ağır bir şekilde ödemek zorunda kalacaksın. Seninle benim düşmanlık oyunumuz Yaş'la birlikte başlamıştı. Ve şimdi Ayu'yla sona erecek. Sahip olduğun her şeyi elinden alıp benim yapmazsam hiçbir zaman huzur bulamayacağım.
Pardon hanımefendi.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz?
Aşı işlemi bitti.
Ama doktor bir doz daha aşı yapmamı istedi. Hadi siz bebeği bana verin, ben hallederim.
Ee, hayır, ben ben de sizinle geleceğim.
Siz burada bekleyin, bebeği bana verin.
Ben bir kere o hatanın bedelini ödedim. Bir daha böyle bir hata yapmak istemiyorum. Bebeğimi bir saniye bile yalnız bırakmayacağım. Gidelim. Ben de sizinle birlikte geleceğim.
Şu Paridi çok zeki olduğunu zannediyor. Arti ondan ne olursa olsun Ayu'yu gözünün önünden ayırmamasını istemiş olmalı. Ama şimdi ne yapacağım?
Evet, pratik. Söyle.
Pari, daha ne kadar sürecek?
Ee, evet, ben de çıkmak üzereydim ama hemşire...
Hanımefendi, sıra oğlunuza geldi. Ama içeri telefonla giremezsiniz.
Evet, Ayu'ya bir doz daha verilecekmiş. O yüzden ben...
Siz telefonla konuşun, onu bana verin. Ben onu içeri götürürüm. Verin lütfen. Alayım.
Tamam. Yavaş yavaş.
Tamam o zaman. Sen Ayu'yla ilgilen. Aşı olurken ağlamadı değil mi?
<laughs> Yok yok, hiç ağlamadı. Bizim ayımız çok cesur. Biz iki dakika sonra geliriz.
Tamam peki.
Pratik!
Hey! Abi. E, e, evet Paridi.
Ne oldu? Yanında birisi mi var?
Evet, Yaş abim geldi. Bekleyememiş, buraya geldi. Evet. Tamam. Ayu'ya iyi bak, tamam mı?
Tamam tamam. Ee, ben de şimdi çıkıyorum zaten.
Ee, abi, babamla halam arabayla gittiler değil mi?
Evet öyle gittiler.
Bhopal'e her geldiğimde anne babamın evine gelmiş gibi hissediyorum. Bu gerçekten harika bir his.
Mumbai'ye giderken yarım bıraktığımız bütün işleri şimdi bitireceğiz. Arkadaşlarımızı ve akrabalarımızı görmemiz gerek, alışveriş yapacağız, bir sürü iş var.
Tamam yenge, tamam. Ve aynı zamanda çok da eğleneceğiz. Aa, Yaş mesaj göndermiş. Bhopal'e hoş geldiniz.
Bhopal'e yeni geldik. Bakıyorum şimdiden kocandan aşk mektupları almaya başladın.
Hemen Yaş'ı arayıp Ayu yaşların olmuş mu diye soracağım.
Çocuğum nerede?
Ben size çocuğunuzu verdim.
Bana, bana çocuğumu verdiniz mi? Ne zaman verdiniz?
Telefonda konuşuyordunuz, hatırlamıyor musunuz? Size çocuğu teslim ettim. Hem çocuğunuza sahip çıkamıyorsunuz hem de bizi suçluyorsunuz.
İnsan çocuğunu nasıl unutabilir ki? Çocuğum nerede? Neden yalan söylüyorsun? Çocuğum nerede? Senin peşini bırakmayacağım. Seni polise şikayet edeceğim. Neler karıştırdığını öğreneceğim. Ayu, İşita, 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 İşita! Çocuğum! Ay! Bu yaptığına pişman olacaksın İşita.
Abi burada bekle. Park yeri yok. Gidip Paridi ile Ayu'yu getireceğim. Paridi arıyor. Evet Paridi.
Pratik lütfen hemen buraya gel. İşita çocuğumuzla birlikte kaçıyor. Pratik!
Ne? İşi tam orada. Ama Paridi.
Bir dakika. Evet Paridi, ne oldu?
İşita buradaydı. Anu'yu alıp kaçtı. Lütfen bir şey yap. Lütfen durdur onu.
Ne? İşita Ayu'yu alıp kaçtı mı? Tamam, biz hemen geliyoruz.
Ne oldu abi?
Çabuk gidelim. Hadi hadi hadi.
İşita dur.
İşita çocuğum! İşita! İş...
Abi! Abi merak etme. Abi, abi Işita onunla kaçmadan önce Ayu'yu alacağız. Ben hastaneye giriyorum. Sen dışarı bak.
Çabuk çabuk. Arti. Alo.
Alo Yaş. Ee, Pariti hastaneden geri döndü değil mi?
Evet evet her şey yolunda. Ayu gayet iyi. Evet evet Arti. Ben, ben, ben seni sonra ararım.
Ne oldu Yaş? Her şey yolunda değil mi?
Yok yok ben iyiyim Arti. Seni, seni yine ararım. Görüşürüz. Güle güle.
Alo? Telefonu kapattı.
Ne oldu Arti? Her şey yolunda değil mi? Ayu aşısını olmuş değil mi?
Evet. Umarım Mumbai'de her şey yolundadır. İşita! İşita dur dedim sana!
Pari, Pari. Ne oldu? Ne oldu?
Pratik, işte çocuğumuzu alıp kaçtı. Lütfen durdurun.
Pari, sakin ol. Yaş abim dışarıda, ona bakacağım. Abi, Işita içeride değil, onu gördün mü?
Evet. Hayır ben de görmedim.
İşte orada.
Gidelim.
Abi, ben arabayı getireceğim.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.